Ne yapıyorsun anneciğim sen?
Kalabalık videosu.
Kalabalık videosu mu?
Evet.
Niye bu odayı böyle dağıttın bu kadar?
Sen de artık.
Ben mi?
Evet.
Ben dağıtmadım. Burasını toplayıp çıkmıştım. Ama sen ne hale getirmişsin yine? Niye böyle oldu bu oda? Asaf.
Hı.
Niye böyle yaptın? Kime diyorum ben?
Hı.
Ben kime diyorum? Bak bakayım bana bir. Ne bu odanın hali böyle? Topluyor musun şimdi?
Bak.
O ne? Gözlük mü?
Numara kalır. Aşıyı takılından aşıyı takılsın.
Hadi topla bakayım oyuncaklarını, topla.
Tamam. Hallettim.
Her yeri dağıtmışsın, her yeri.
Hallettim.
Aferin sana, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kalabalıklar başlıyor.
Ne yapacaksın onu?
Kalabalık videosu çekiyoruz işte.
Ne güzel değil mi? Seviyor musun sen bu arabanı?
Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve işte
Çok güzel Asaf. Renkleri ne güzel.
İşte gökkuşağı renkleri. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Gökkuşağı renkleri.
Başka çalıyor mu başka şeyler?
Hı?
Başka şeyler çalıyor mu basınca?
Anne.
Efendim?
Başka babamda dizeyim istersen.
Senin öbür arabaların nerede?
Burada babamın bu var.
Bir sürü arabam var.
Bagajın mandalı var.
Evet.
Bagaç, bagaja, bagaja açıyoruz. Ne?
Hadi topla bakalım odanı. Güzel olsun. Anlaştık mı?
İğne, iğne, iğne.
Yine mi o?
Evet. İğne var. Anneciğim.
Ne oldu eline?
Parmak. Bu ne? He. Bu ne şu şey? Parmak mı?
<laughs> Evet.
Bu ne bu ne? Arkadan bagaj giriyor.
Hani?
Bagaj bak. Bagaj.
Sığdı mı oraya? Sığmaz ki, küçük bir araba bulman lazım. Senin küçük arabaların vardı kırmızı.
E bu küçük işte.
Ama giriyor mu oraya? Bir dene bakalım. Girmiyor anneciğim o.
Niye?
Çünkü büyük geliyor. Şu kırmızı balıklarını koyabilirsin Asaf onun arkasına. Bak peteğin üzerinde var. Arkanda. Hı, onlardan koyabilirsin istersen.
Olmaz.
Canın mı sıkılıyor?
Evet.
Ne yapalım peki?
Bunları önce halledelim, sonra yapacağım.
Ne yapacaksın? Oyun mu bulacaksın?
Ee, halledelim. Bunları bir şöyle koyalım.
Hı.
Bu ne ya?
Motor sesi geçiyor dışarıdan.
Motor mu geçiyor?
Evet. Hadi sen topla oyuncaklarını topla. Kaytarıyorsun sen işten, dağıtmışsın odayı, haline bak. Hiç toplamıyorsun oyuncaklarını sen. Kime diyorum ben? Kime diyorum ben? <laughs> Şuradan yakalayayım, şuradan, şuradan, şuradan. Şu oyuncağını alayım, şunun oyuncağını alayım. Ben oynayayım biraz, ben oynayayım. Ver, ver, ver. Ver, ver, ben oynayayım, ver. Şuradan Asaf'ın oyuncağını alayım, alayım, alayım. Aa, sakladın mı?
Evet.
E, bulurum ben onu orada.
Bu var.
O zaman başka oyuncağını alırım.
Hayır.
Şuradan Asaf'ın oyuncak muzunu alayım. Alayım, alayım şuradan oyuncak muzunu. <laughs> Ne yapsam acaba? Şuradan Asaf'ın gitarını alayım. Alayım şuradan şarkı çalayım.
Hayır. Bu ne?
Ne o?
Ee, mot motor geçsin hadi. Ama anne öyle olmaz.
Ne istiyorsun?
Hemen olmaz.
Ne yapmak istiyorsun?
Ee, oynamak.
Tamam oynayalım anneciğim. Sen şimdi arkadaşlarına bay bay yap. Videomuzu kapatalım.
Hadi oynayalım.
Sonra yine video çekeriz. Bakalım oyun bulunca olur mu?
Oynayalım. Oynayalım.
Asaf'ın canı sıkıldı arkadaşlar. Biz şimdi videomuzu kapatalım. Sonra tekrar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.